İktidar ne olursa olsun, hangi partiden olursa olsun, iktidar bu kente en ufak bir katkıda bulunmadı. Bütün iktidarlar. Hiçbir bunun farklı partisi yok. Hiç.
Genel bir kaide, genel bir kural gibi.
Burası Adana, Adana bir şekilde adeta birilerine bakir olarak teslim edilecek. Adana'da iş yapılmayacak, Adana'da hiçbir şey olmayacak. Yani Adana birilerinin gözünde, kimdir bu birileri bilmem. Ama bu birilerinin parti, cumhurbaşkanı bilmem şey olmadığını veya bir sermaye
Değil, değil. Yani CHP de aynı katkıyı koyuyor şu anda. MHP de aynı katkıyı koyuyor şu anda. AK Parti de koyuyor yani.
olmadığını biliyorum. Ama bir yapı Adana'yı yok yap.
El birliğiyle yapılıyor bu yani. Partilerin üzerinde bir irade var. O irade yapıyor.
Yani Türkiye'de en güçlü ikinci herhalde.